En azından fonu yönetenlerin bu konudaki tutumları, bu konudaki yaptığı hareketler ve manevralarla bu fonu ayakta tutabilmek için verdiği mücadele sonunda gelen performansları bizlere gerçekten güzel bir referans noktası oluşturuyor. Çünkü birçok fon ilk dönemlerinde bazen istediği performansı tutturamasa da sonraki dönemlerde gerçekten beklenenden iyi performans gösterebiliyor. Kendinizi böyle fikirlerle lütfen tek bir çerçeveye bakarak kısıtlamayın. Çünkü unutmayın ki fonu yönetenlerin kişilerin de kaygıları var. Yani bu fonu yöneten kişiler mesela elin, ellerindeki katılımcı sayısını kaybetmek istemiyorlar. Böylece bu iki şeye neden oluyor. Ya performanslarını daha iyi hale çekiyorlar, daha fazla katılımcı toplayalım, işte daha büyük bir fon olalım diye uğraşıyorlar. Ya da gerçekten çok büyük bir fon olduklarında evet piyasada güçlü oluyorlar ama aynı anda esnekliklerini kaybedebiliyorlar. Fon yöneticisi bu sefer şu duyguya girebiliyor. Aman daha agresif, yani daha fazla risk gerektiren araçlara girmeyeyim, elimdeki katılımcıyı kaybetmeyeyim. Atıyorum gerçekten bir kazanç potansiyeli var, işte ihtimali yüksek, belki daha küçük bir yatırım fonu olsaydı buna girerdi çünkü katılımcı toplaması lazım. Yani bazı alınabilir risklere girerdi ama çok büyük bir fon olduğunda bazı alınması gereken risklere de giremeyebiliyor. Bu da aslında fon yöneticisinin büyük fonlar yönettiği için bazı korkular taşımasını da barındırıyor. O yüzden hep söylüyorum, yani yatırım fonlarına bakarken de lütfen mutlak doğrularla çalışmayın. E biz buna çapraz doğrulama diyoruz. Yani kafamızda bir işle alakalı bütün kriterleri tek tek belirliyoruz ve o kriterlerin birçoğunu aynı anda taşıyan fonları seçmeye çalışıyoruz ki e, gerçekten faydayı maksimize edebilelim.